Temu'dan ıvır zıvır ne varsa aldım. Başlayalım. Ay bu nasıl bir toka, bir dakika. Hiç beklediğim gibi değil. Ben rengine kanıp aldım ama gerçekten çok da wow değilmiş. Şuraya bir tutturalım bakalım ne olacak. Ne böyle çok fırfırlı. <laughs> Yumurtaya benzedi kız. Bu ne? <laughs> Saçma. İkinci bir toka. Plaj tokalarından. Nasıl oldu sizce? Bu da çok beklediğim gibi değil. Şöyle bikinimin şurasına tutturabilirim. Çantama tutturabilirim. Bunu her türlü kullanırım. Çok güzel. Ay, şöyle. Gözünüze bir tık büyük gelmiş olabilir. Ben çok sevdim. Bikiniyle falan çok tatlı duracak. Pinterest şortlarından aldım. Üzerine oversize beyaz bir tişört hayal edin. Bu çok iyi. Şöyle bir bluz aldım. Gerçekten çok güzel. Biraz fazla transparan gibi duruyor. Sorun değil, bence çok güzel duracak. Eğer isterseniz kıyafetleri de ayrı bir videoda deneriz. Ben hiç terlik giymiyorum. Sadece kombinlerimin altında ay, göstermelik şu terliklerden aldım. Bu bir bikini. Hem de butter yellow aşkım. Tahmin edin ne oldu? Yıllar söylemişim. Maalesef giyemeyeceğim. Hediye vereceğim. Çok beğenmiştim. Belki small'unu daha sonra sipariş veririm. Her Temu alışverişimin olmazsa olmazı. Ben halka küpe kadınıyım. Sen seversin sevmezsin. Bir ufak halka küpe daha. Ay bu çok güzel. Pinterest bandanaları var ya. Ben bunu aslında jeanime kemer olarak düşünmüştüm. Şöyle de bir deneyelim. Öyle güzeli. Bununla olmaz da böyle açık saçla falan bir düşünün, bir hayal edin ya da şöyle belime falan olabilir. Bir şekilde kullanacağız ama kalitesini beğendim. Güzel. Çantaya bayıldım. Tam benim istediğim gibi bir bez çanta ama ben bez diye hayal etmiştim. Yazısı falan da var. Düşünün jeanlerle falan bu nasıl olacak? Kumaşı biraz pamuklu, kışlık geldi bana ama kışın da takarım ben bunu. Hiç sorun değil. En sevdiğim parça bu olabilir.